Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle sizin de gördüğünüz gibi bugün mega parkur oynuyoruz. Yani Barbie parkuru. Gibi. Ne güzelmiş, tatlmışım, pembe olması hoş değil benim için. Bu güzeldi, öyle hayat desin, ne yapar? Sevmem ben öyle. Bu çok değil. Güzel aslında da çok şey değil, tarzım değil. Kendim kalmak istiyorum ya. Ben kendi şu anki kendi yüzümü sevdim. Güzel duruyor bence. Aa, burada ne varmış? Buralar niye böyle pembe? Aman o kadar da tam da ne olacak sanki? Aa, oyunu beğendikten sonra ne oluyormuş ki? Keşke beğenseydim. Neyse arkadaşlar, o zaman parkurumuzu bitirelim. Aa, Barbie bizi yedi, nom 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 yapıyor. Bak biraz kibar ya bari. Sen kibar kızsın. Bunun için. Ha, ne oldu? Çok kötü. Çok kötü oldu. Ama sadece yüzümün olması güzel değil. Güzel güzel, yüzüm böyle çok kötü. Heh. Hadi bakalım. Kolay zaten parkurlar. O yüzden pek bir sıkıntı yok. Pembe olacaktır büyük ihtimalle. Yani zaten evet. Oyun pembe zaten ama bazıları şaşırtmak için mavi falan yapıyorlar. Şöyle gidelim. Bu arada güzel yapmışlar şu milkshake ki. Yanlış söylemiş olabilirim İçeceğin ismini. Kayalım mı? Kayamıyoruz mu? Heh, kaydık. Şuradan çıkalım işte. Ya direkt şöyle gel, şöyle gidelim işte, ne? Çok uğraşmak istemiyorum. Çabuk bitirelim. Video çok uzamasın. Bakalım videoya göre kaç dakikada bitireceğim. Part 2'si de gelebilir. Ya bak ben düştüm. Gördünüz mü o kişinin yüzünden? Gıcık kız. Gıcık. Onun yüzünden düştük. Neyse.
Hemen şöyle gidelim arkadaşlar ya. Aa, ne oluyor ya böyle? Aa, şöyle gidelim, şöyle zıplayalım yalnız. Gidelim hızlı hızlı ya. Sarı. <laughs> Saçlarım da sarı. Bu sefer eminim sarı olmayacaktır dedim. Sarı olmaz. Kırmızı da değil. Yeşil. Ya bu sefer kırmızıdır. Ay. Şöyle hızlı hızlı gidiyoruz. Hadi bakalım. Sona geldiğimizde neler olacak acaba? Ya nasıl düşebiliriz bu kolay şeyde, parkurda? Ama kız önüme geldi. Boşluk olmadığını sandım. <laughs> Bu arada arkadaşlar çekilişimiz var. Roblox'ta çekiliş yapacağız. Ne çekiliş değil aslında. Yarışma düzenleyeceğim. Katılmak isteyenler kullanıcı adlarını yazsınlar videomun altına. Ardından istek atacağım. Yani öyle ödülümüz ne olacak? Kazananlarla video çekeceğim istediği kadar. Kaybedenler de üzülmesin diye bir kereliğine onlarla da video çekerim. Tabii ki isterlerse. Yani öyle. İsteyen kişilerle istedikleri tek renk challenge, dans videoları falan çekeriz. Kim bilir yani. Ne isterse o kişi. Ya ben de tahminde şeyde bulundum. Ne çekmek isterseniz yazabilirsiniz, yorumlara söyleyebilirsiniz. Ona göre şey yapalım. Neyse o zaman ödülümüzden de bahsetmişken şimdi bitirelim. Şu parkuru hızlı hızlı gidelim artık ya. Bu arada ben yakında şey yapmayı düşünüyorum. Kendimi böyle tanıtma videosu çekmeye istiyorum. Yani bakalım yani kendimden bahsedeceğim. Kendimi tanıtacağım falan. Şöyle hızlı hızlı ilerleyeyim. Nasıl düştüm ya bu kadar kolay bir parkurda?
Bu neymiş? Bu arada karakterimiz çok tatlı değil mi? Şöyle şöyle gidelim. Kırmızıdan daha çok koyu pembeye benzettim. Ama yok. Kırmızıydı. Ya patlamıyor. Bir an oraya basınca öleceğimizi zannettim. Aa nasıl? Orada büyük bir boşluk yoktu ki. Böyle böyle gidiyordum işte ne güzel. Aa neden öldüysem? Çok saçma. Boşluğa girmedim yani. Çok saçma ölmem. Hile var yani. Ya bu kadar kolaylıkla da ölmezsin be kardeşim ya. Tamam bundan sonra ölmeyeceğim. Şu andan itibaren ölmeyeceğim. Ay düşeceğim diye korkuyorum. Ölmeyeceğim inşallah. Artist artist gidiyorum. Açın kapıyı ya. Ay bak bir canım gitti, Allah'tan ölmedim. Sizin hatırınıza ölmemeye çalışacağım. Kırmızı. Ne yaptım be gülüm be? Tamam. İlerliyoruz işte hızlı hızlı. Oranın yolu gidiyor muydu acaba? Görmedim hızlı hızlı gittiğim için. Ama şimdi gidip bakmak da istemiyorum. O kadar ilerlemişim yani. O yüzden dümdüz gidiyorum. Hiç gitmiyormuşum gibi hissettim. Ho çok iyi gitmedim mi? Ha, nasıl? Hayır arkadaşlar ben bunu kabul etmem. Kabul etmem. Gerçekten kabul etmem. Nasıl oluyor ya? Nasıl öyle biliyorum? Nasıl? Ha boşluktan gitmişim. O zaman kaybettim. <laughs> Basıyorum bir şey olmuyor. O zaman ben niye ya öyle şey? Ben buradan gidiyorum şimdi. Niye şey olmadı? Gittim geldim. Niye şey olmadı? Bak bundan da düşmemiz lazım. Neden öyle şey olmuyor mesela giderken? Ya ben niye zıpladım ki?
Hı. Tamamdır. Kaybettik. Bu arada unutmadım. Ha, yok oluyor merdiven gökkuşağı. Aa, parkurumuzu bitirdik. 9 dakikada bitti. Bakalım ne yapacağım? Ne yapalım şimdi? Arkadaşlar parkurumuzu bitirdik. Buralara gel. Aa, burada neler varmış? Aa, güzel şeyler varmış. Bunu beğendim aslında. Beyazdan daha çok normal ten rengi yapsaydı daha iyiydi. Ama bu da güzelmiş. Ama headless olduğu için şey olduğu için, kafası olmadığı için beğenmedim. O yüzden kendi karakterim olacağım. Bu da vardı bu arada. Tamam, ilk biraz gezelim biz şöyle. Bu arada bunu almak için bayağı dakika var. Burada da kıyafetler var. Alsam mı acaba? Aldım. Aa, çok tatlı olmadım mı yalnız? Çok iyi oldum. Çok güzel oldum. Tamam arkadaşlar. O zaman bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ama önce evet, şöyle gidelim. Tamam. Yavaş yavaş ilerliyoruz. 5 hızında, 10 hızında, 25, 50, 100. Süpersiz. Aa, ne oldu bana ya? Mahvoldum. Reset, reset ya. Heh. Ama 25 hızında gideyim ya. 10 speed mi? 10 da azmış. 25 olsun. Tamam, 25 güzel. Bakalım. Bu ne işe yarıyor? Oo. Bakmadan ölmem. Peki. Neyse, kendi kıyafet almak istemem. Güzel şu an. Ya öyle düşünüyorum yani. Ne alabilirim? Bunu aldım. Ve başka ne alabilirim? Şeyi arıyordum. Tabanca arıyordum da yokmuş. O zaman ne alsam başka? Şu bulutu alayım. Bulut. Uçuyorum ne? Fark yok yani. Halı da uçuruyor, bu da uçuruyor ne? Aa, ama bu daha garipmiş. Ama bu daha rahat oluyor. Şöyle gidelim bakalım. En başa gitmeye çalışalım. Hoppa, en başa geldik. Ne güzel oldu. <laughs> Gerçekten bunu almak istemezsin ya. Bu ne?
<clears throat> Tamam, en basit oldu. O zaman arkadaşlar videomuzu da burada bitirelim. Ay, bir an ölüyordum. Ya düştüm. Neyse o zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.